Arkadaşlar selamlar. Ee, şimdi bu videoda hemen başta belirteyim, elinizi e, hızlı tutun. Ee, bu videoyu daha sonra yaparım diye köşeye atmayın. Çünkü bu testnet'in e, süresi Mayıs'ın altısı yedisi miydi? Öyle bir şey de bitiyordu. Şimdi bakarız doküman, dokümanlarından. O yüzden hemen baştan söylüyorum. Bunu izliyorsanız şu an hatta bir, yani üç beş gün içerisinde mutlaka yapın. E, çünkü niye? Ödüllü bir testnet arkadaşlar. E, şimdi onu da hemen size göstereyim sayfalarını, Medium sayfalarından. SoonSwap diye bir e, site bu. Proje test ettiğimiz, işte N F T alınıp satılabilecek, işte Ethereum ağı üzerinde falan filan, likidite eklenebilen falan, beni ilgilendirmiyor açıkçası ne yaptıkları. Ben e, gelecek e, tokenlere bakarım biliyorsunuz. O yüzden çok projelerle ilgili detay vermiyorum. Ödüllüyse zaten hani bayağı bir proje araştırıp aralarından bulup ödüllü olanları seçiyorum. Her neyse şimdi hemen e, videoyu da uzun tutmayacağım, zaten yayınlayacağım bugün. Ee, burada zaten bakın yazıyor arkadaşlar ödül vesaire ne verdiği. Hatta şöyle aşağı geldiğimizde e, bakın ödül kısmı burada var. İşte Crew görevleri var. Onları da anlatacağım nasıl yapacağınızı. O görevleri yapıyorsunuz, X P kazanıyorsunuz. O X P karşılığında e, bunların tokeninin adı Soon Token. Onlardan e, size verecekler. Ayrıca on bir tane de e, yapmanızı istediği site içerisinde görevler var. Swap'tı, işte birleştirmeydi, çözmeydi gibi gibi onları da yapmanız gerekiyor. Onları da yaptığınızda da finalde kazanacağınız, e, ödül hesaplanıyor. Şurada hatta şöyle açalım. Bakın diyor ki arkadaşlar X P kazanıyorsunuz, e, görevleri yaparak. Ondan sonra bu X P başına kaç tane kazandıysanız Soon veriyorum diyor. Yani kendi tokeninden. Sonra da diyor ki, e, bir de benim on bir tane sitemde görev var. Bu on bir görevi de yap kardeş diyor. Ben işte o kazandığın X P'yi de çarpı on bir diyor. Bakın şurada çarpı ile birlikte. on bir görevi de tamamla çarpı on bir, e, tane daha, yani on bir çarpı on bir ne ediyorsa o kadar token ben sana çıktığımda vereceğim diyor. E, bakın burada da zaten sitenin içinde yapılacak görevler var. Şimdi siteye de geçeceğim zaten. E, bu dokümanı ben zaten koyarım. Siz de bakarsınız. En önemli kısmı şu, bakın arkadaşlar, deadline kısmı Mayıs sekizmiş. sekiz Mayıs'ta bu testnet bitiyor. O yüzden hızlı, elinizi hızlı tutun, hemen yapın. Ee, burada zaten detay vermiş. İşte kapandıktan sonra, test bittikten sonra mainnet'e geçeceğiz falan, açılışı olacak falan filan. Sonra diyor, e, iki gün sonra da ne kadar kazandığınızı deadline'dan sonra, yani, e, şu deadline'dan sonra herhalde Mayıs'ın onu gibi, e, iki gün sonra diyor, e, hesaplayıp size söyleyeceğiz diyor. Ee, şimdi tamam, bunların Medium sayfasını geçelim. Yani ödüllü olduğunu kendileri zaten burada detaylarıyla nasıl ödül verdiklerini açıklamışlar. Site ne arkadaşlar? Sitemiz bu. Bu siteye geliyorsunuz. Buradan MetaMask'ı bağlıyorsunuz. Bu tabii şey hesabında olması lazım. Ee, Goerli testleri boşa almadık bu <laughs> Ethereum'ları, bari bir işe yarasın.
E, test Ethereum'larını hatırlıyorsanız. Buradan siteye e, Ethereum, Goerli Ethereum'la bağlanıyorsunuz. Şimdi sonra şurada faucet kısmı var. Bakın burada iki yüz tane Soon, işte Doodles, Azuki falan claim ediyorsunuz bunları. E, tabii bunları claim etmek için biliyorsunuz Goerli Ethereum'unuz olması lazım MetaMask'ın içinde. E, şuradan fee'leri ödeyeceksiniz çünkü sürekli. Şimdi sonra bakın faucetleri yaptınız ya, şuraya public test kısmına geldiğinizde bakın burada on bir tane görev var yapılması gereken. Benim hepsinin yanında tik var fark ettiyseniz. Ben çünkü bunları yaptım zaten. Az önce bitirdim. Site biraz yavaş, biraz hızlı, bazen bug veriyor, sayfayı yeni, yenilemeniz gerekiyor falan filan ama çok uğraştırmıyor açıkçası. O yüzden hızlıca yaparsınız. Yarım saatte bitirirsiniz bu işleri. Ee, buraya gelip bu public test kısmından yaptığınız görevleri tek tek kontrol edebilirsiniz. Şimdi bu görevler ne kardeş, bunları nasıl yapıyoruz derseniz ben tabii ki hepsini açıklamayacağım. Ee, onu da çünkü çok güzel adamlar açıklamışlar. Bakın burada adam e, nasıl user guide'ını hazırlamış. Yani nasıl yapacağınızı anlatmış. İşte burada anlatıyor. Ethereum'unuzu falan yüksekle ödeyin falan filan. E, gerek yok, normal standartla ödeyebilirsiniz. Şimdi bakın birinci görevden başlıyor mesela. Ne diyor? Go to homepage. Arkadaşlar collection'a tıkla. Bunlardan birini ee, seç diyor. Pair et diyor. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Geliyorsunuz adamın dediği gibi şu collection'a tıklıyorsunuz. Ben şimdi bunu yapmıştım mesela. Bir tane bundan yaptım. Her birini yapmanıza gerek yok ama hadi değişiklik olsun diye ikincisini yapayım. Mesela do this soon. Buna tıklıyorsunuz. Sonra ne demiş kardeş? Ee, E T Trading Pairs an example. Tamam. Sonra gel diyor. Buradan diyor. Ee, şu satılanlardan e, al bize diyor biraz diyor. N F T al buradan diyor. Bakın şimdi bu sitede şöyle bir sorun var. Böyle dönerken çok bekliyor. Bunu bir yenileyin. Ee, hemen sayfa yenileniyor. Şimdi girdik biz bu N F T projesinin içine. Geldik mesela şuna. Buradan arkadaşlar hemen swap e, N F T kısmı var görüyorsunuz. Bir tane swap N F T at bana kardeş diyorsunuz. Geliyor. Ee, buradan maksimum işte kaç tane harcayabilirim falan filan muhabbeti. Zaten test ağı olduğu için çok önemli değil ama şunu da tekrar hatırlatayım. Bu tarz testnetlere katılırken fake MetaMask adresinizi kullanın dememe gerek yok herhalde. Bu kanalı izleyen adamlar bir yıldır ben herhalde neredeyse e, test atıyorum. Baştan beri söylediğimiz şeyler. Gördüğünüz gibi biraz vakit alıyor. Bu arada MetaMask'ı da nasıl kuracağınızı falan kanalda anlattım. Yani yeni izleyen arkadaş varsa bu MetaMask nedir? Yahu bu Goerli test ağı nedir? Ne yapıyor bunlar? Bu kardeşler nasıl para kazanıyor diyen olursa onun da videosu var. Yani benden değil zaten Google'da da yazsa şey YouTube'a yazsanız milyon tane videosu çıkıyor. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi bir tık yavaş. E, şu an oldu sonunda. Aldı. Şimdi ilk görevi ne yapmış olduk? Bak dedi ki hemen satın almayı yap dedi. Sonra dedi ki hemen e, aldığını sat kardeş diyor. Bakın onu da nereden yapıyorsunuz? Zaten aldınız ya. Şimdi geliyorsunuz.
Ee, tabii şimdi bakın sayfada gözükmüyor. Şu an sell kısmına geldiğimde bakın sıfır diyor. Bunu bir yenileyin. Biraz bekleyin. Burası düzeliyor arkadaşlar. Hala yok diyor. Heh, bakın şu an geldi. Tabii benim daha önce aldıklarım da var. Ee, sayfayı yenileyin mutlaka. Buraya geliyorsunuz. Bir tanesini seçin ya da birkaçını. Mesela hmm, ben hatta durun bakayım şöyle yapayım. bir, iki, üç. List diyorum arkadaşlar. List demiyorum pardon. Şuradaki swap N F T'yi kullanıyorum. Hemen bunlar hızlı al ve hızlı satı yapıyoruz şu an fark ettiyseniz. Onaylarınızı veriyorsunuz. Yani burada ilk yaptığımız görev hızlıca, e, N F T almak, e, hızlıca N F T satmak. Sonra zaten burada, e, geri kalanlarını anlatıyor. Make collection falan nasıl yapacağınızı. Ben tabii şimdi size bunları anlatamayacağım. Bakın arada hata veriyor, arada şey yapıyor. O yüzden, e, mesela bir tanesini swaplayayım. Hani bu görevi de yapayım, daha fazla anlatmayacağım. Çünkü dediğim gibi video uzamasına gerek yok. Adamlar çok güzel zaten dokümanı hazırlamışlar. Bunu Translate'le de çevirebilirsiniz bu sayfayı. Zaten nasıl yapacağınızı. Hatta resme bakın anlarsınız zaten. Biraz vakit alıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Her neyse dördüncü görevde diyor işte şu make offer butonunu kullanarak bir teklif ver diyor. Al diyor mesela. Bunu yapıyorsunuz. Sonra diyor geliyorsunuz pool kısmına, e, make offer'ı yaptıktan sonra pool kısmına geliyorsunuz. Şu token pool'a tıklıyorsunuz diyor. E, sonra token pool'un içine tıkladığınızda verdiğiniz teklifi bir tık arttırın diyor. Misal. Sonra ne diyor? E, sell kısmına gelip buradan satın diyor. Bakın daha demin ben list N F T'den satmamıştım. Bu sefer de diyor ki bu list N F T kısmından sat diyor. Ondan sonra geliyorsunuz satışa koyduğunuzu, e, pool'a koyuyorsunuz. Şu N F T pool'una falan. Sonra geliyorsunuz pool'da da, e, fiyatı arttırıyorsunuz. E, update ediyorsunuz verdiğiniz teklifi falan. Gibi gibi arkadaşlar. Böyle gidiyor. Bunların hepsini tek tek anlatmış abi. Abiler sağ olsunlar. Gayet güzel. E, bu şekilde on bir tane görev var galiba arkadaşlar. on iki mi? on bir. on bir görev var. Baştaki bir numarayı saymazsanız. E, bunların hepsini yapıyorsunuz. Bu oldu mu? Olmuş sonunda. Bakın gitti buradan bir tanesi. Biraz dediğim gibi vakit alıyor. O yüzden hepsini anlatmayacağım. Sonra bu hepsini o dokümandan baktınız, yaptınız. Gelip şu public test kısmına tıklayın. Zaten burada hangisini yaptınız, yapmadığınızı gösteriyor. Ona göre o maddeye geri dönüp tekrar ulan ben nerede hata yaptım deyip bulabilirsiniz. Ben hepsini yaptım. Dediğim gibi çok vakit almadan. Şimdi bunların hepsini bitirdiniz. Sonra ne yapmanız gerekiyor? Go to Zealy diye bir yer var. Bu görevleri yapabildiğiniz bir platform, yan platform mu ne? Burada bir sürü task var, görev var. Bunları yaparak X P'nizi arttırıyorsunuz. Ve buraya geldiğinizde arkadaşlar yukarıdan, e, MetaMask'ınızı bağlıyorsunuz. E, daha sonra bakın şurada, e, bende Leave diyor. Sizde de Join Community yazacak. Buna tıklıyorsunuz. Join Community. Sonra tabii burada ayarlarda, e, Account setting'e geldiğinizde işte Discord'unuzu buraya tanımlamanız, Twitter'ınızı buraya, yani bu görevleri yapmak için mutlaka zaten o hesaplarınızın olması lazım. Tanımlıyorsunuz buraya bu hesaplarınızı. Sonra şu quest kısmına geldiğinizde, tabii ben birkaçını yaptım. Şunlar yapamadıklarım ya da işte zaten zor olanlar. Benim mesela şu an kaç puanım varmış? Benim arkadaşlar şu an mesela sekiz yüz elli X P'm var. Bana sekiz yüz elli tane Soon verecek. Çarpı da on bir görev yaptım. sekiz bin beş yüz, işte on bine yakın kendi tokenimden verecek çıktığında. Ha, burada görüyorsunuz ne yapmışım arkadaşlar. Bir tweet atmışım. Şimdi ben attığım için o tweet'i burada gösteremiyorum. Yani tıklıyorsunuz şurada, e, görev açıldığında retweet falan filan diyor. Onları butonlarına tıklayıp tweet'i atıyorsunuz. Aşağıda da görevi kontrol et butonuna basıyorsunuz. Hemen X P'niz yansıyor. Hızlı bir çalışıyor burası. E, burada gördüğünüz gibi benim yaptığım, e, görevler var. E, yapamadıklarım var falan filan. E, şimdi buradan neyi anlatacaktım size? Ha, şu bug bounty'yi, e, bug bulmanız, yani sitede hata bulup bunlara göndermeniz, buradan da linki vermeniz falan gerekiyor. Ben uğraşmıyorum tabii böyle bir şeyle. Diyor ki işte Twitter'da bizi, e, işte altı yüz kelimelik bize anlat bir şey yap falan filan diyor. İşte yirmi kere beğenilsin falan. E, R T ya da diyor yapılsın diyor. E, onu yaparsan diyor işte beş yüz X P vereceğim. Tabii bunun her biri beş yüz X P demek aslında token demek. Yani ne kadar görev yaparsanız aslında o kadar iyi yapabiliyorsanız yapın arkadaşlar. Ben, e, bu kadarıyla bana yetti, daha fazla uğraşmam. E, şurada diyor işte bir video çekin, onu atın, işte beğenilsin falan filan, yirmi tane beğenilsin falan filan diyor. Tabii, e, ben bu videoyu atacağım, yirmi beğeni falan olmayacak. O yüzden, e, buradan da bir şey çıkmaz. E, sonra işte bu görevleri yaptıktan sonra, e, O G, yani bu ne derler? Discord'da bir rol alıyorsunuz. Soon O G diye bir rol var. Büyük ihtimalle daha fazla, e, token verecektir bu bunu alırsanız. Bunlar uğraştıran şeyler arkadaşlar. Benim o kadar vaktim yok. Şurada quizler vardı. Quizleri ben Twitter'da arattım. Bir yerde cevapları yoktu. üç tanesine dört tanesine doğru cevap verdim. Üçünü yapamadım. Hatalı oldu. Zaten bir daha bir hafta sonra dene falan diyor. O zamana zaten süre dolmuş olacak. O yüzden quizleri yaparken dokümanları vermişler. İçini okuyup yapabilirsiniz. E, ben uğraşmadım. En sonunda da arkadaşlarınızı <clears throat> davet ettikçe de puan kazanıyorsunuz. Ben mesela size buradan geleceğim. Şurada invite friends diyor ya. Şey Friends'miş. Ondan size bir davet linki oluşturacağım. YouTube videosunun altına koyacağım. Bir zahmet, e, oradan bu siteye üye olun. E, size zahmet olacak arkadaşlar ama bari oradan ben de hani üç beş kişi gelsin, yetmiş beş X P kazanıyorum zaten. Çok da verdiği yok. otuzdan sonra belki bayağı veriyormuş da o kadar insana zaten ulaşmanız zor. Doğrusu, dolayısıyla siz de daha sonra hesap oluşturunca arkadaşlarınızı buradan davet ederek daha fazla X P kazanabilirsiniz. Daha fazla X P, daha fazla token demek arkadaşlar. Bu kadar basit orantılaması. Şurada liderler var. Gördüğünüz gibi iki bin dokuz yüz elli kazanan falan filan var.
E, bir sürü görev yapanlar var falan filan. Kendi sıranıza da şu şuna tıkladığınızda bakın görüyorsunuz iki bin yüz ikinci sıradayım ben mesela. O yüzden e, yeterli bu kadar. E, daha da uğraşamayacağım bunlarla. Siz uğraşırsanız uğraşın ama. Her neyse, çok da uzatmıyorum arkadaşlar videoyu. Dediğim gibi bu site e, ödüllü, gayet şey e, garanti, yani ödül de vereceğini her şeyi de buraya açıklayarak yazmışlar. Sıradan bir testnet değil. E, bilmiyorum tokeni kaç para eder, ne eder falan filan. Biliyorsunuz böyle şeyleri yapalım. Versin adamlar tokenleri, koyarız gerekirse köşeye. E, hype yaptığı zaman satarsınız. E, üç beş dolar mı eder, elli altmış dolar mı yoksa bin dolar mı eder? Artık onu o zaman görürüz piyasaya çıktığında. Acele etmeyin böyle şeyleri kazandığınızda satmak için bence. Ama tabii herkesin kendi e, fikri. Discord kanallarına falan girerseniz ben bunların linklerini alta, alttan koyarım. E, Discord'a katılma linklerini falan filan. Bakayım başka atladığımız bir şey var mı? Yok arkadaşlar, bu görevleri dediğim gibi kendiniz yapacaksınız. Ha, şu Your Rewards kısmı var bakın. Oraya geldiğinizde ben daha yeni yaptım görevleri. Henüz işlemedi büyük ihtimalle. Ee, daha şu an benim puanım ya da rankim falan gözükmüyor. Ee, büyük ihtimalle birkaç gün içerisinde bu da buraya yansıyacaktır. Ee, onun dışında bu siteyle ilgili ya da bu testnetle ilgili söyleyeceğim bir şey var mı? Yok arkadaşlar, bu kadar. Aklınıza takılan görevlerle ilgili bir şey olursa sorun. E, hatırlarsam size anlatırım. E, mesaj olarak yazarım YouTube altında. Kanalı beğenin falan filan muhabbetleri artık yapmayalım sürekli sürekli. Haydi görüşürüz bir sonraki videoda.